Biz de fırın basalım. Büyük mücadelede herkes her kartı oynayabildiği için eşit seviyede herkes fırınla oynuyor. <laughs> Gene bir Barzo geldi. Bu destemizle yeneriz ya Barzo'yu. Oraya bir alev gider. Top dikelim. Roketini buz golemine atsın. Aa. Bunlar nasıl oluyor, nasıl? <laughs> Üst üste talihsizlikler oldu ya. Baksanıza, normalde belki de kulemize hiç hasar almayacağımız maçta kulemizin yarısını kaybettik en başta. Yani sen de ne? Ne? Seni yendiğimde ben de yapacağım aynısını. Yüzümü kapatacağım böyle. Nasıl kaybetti ya bu? Utanacağım. Hemen saldıralım. Çok büyük açık verdi şu an bize. Nerede güçlü kart, kolsuz deste var, hepsini almış. Baksana şuna. Fırına aynı silahşörü basıyormuş gibi atıyorum. Roketini buzluğuna atsın. Umarım kuleyi fırlatmaz buradan roketi. Kuleyi vermeyelim yeter. Almasın. Tamam, buradan çevirebiliriz. Hala sağ tarafı savunmaya çalışıyor. Oraya alev topu tomruk atacağız zaten. Neyi savunuyorsun? Çok utandım ya. Dev Goblin oynuyor, gelmiş emoji atıyor bize. Utandık. Hayır, bana iyi oyuncu falan deme bak.